Ali Max kaç vurdum burada?
21. Doğu'da vurduk bir de amına. Fuat'ta vurursun da Doğu daha sıkıntı amına. Yatan yatan amına koyayım. Altında.
Sen neredesin oradasın. MC kit atarım şimdi.
Ey ben onu ami. Nereden atıyorsun lan? Burada var, burada var.
Kişiler geliyorum.
Artileri atayım mı sana? Ha,
Aa, adam bana geldi oğlum.
Arkalarına geçtiler.
burada hemen üst katındaydı.
Devamı var gibi bunların ya.
Bakıyorum. Tamam. Senin geldiğin yerden geldi. <laughs>
Bu marklama oluyor güzelmiş. Bilmiyordum ben. Ver bakayım diğerinin neredeyse.
Adam sarı shotgun bulmuş. Ne alaka?
Ben onu bilmiyordum gence bu arada.
Ya sen, ben ne diyorum, adam bana direkt aim koydu kanka, yani böyle diyorum nasıl yaptı yani bunu? O kadar da sessiz geldi.
Şu revive atsanız yanınızdan beyler.
Alo.
Geliyorum. Vay vay.
Şurada var.
Geliyoruz.
Bir grup da bende var.
Geldik geldik.
Gidiyoruz öyle.
Daha görür görmez sağda.
Bir dağımım var.
Sağdan yiyorum. Bir canı var onun.
Sağında. Sağ tarafınızda var bir tane, unutmayın onu.
Daha
Güzel genç.
Önünde bir dam daha var. Oh! Önünde lan. Kırık kırık Kaan önünde. Eline sağlık.
Wipe dedi mi?
Dedi herhalde ya. Direkt öldü.
Çanaklarda bir grup var. Çanaklarda başka bir grup.
Bir grup daha var bu arada, unutmayın. Solumuza loadout düştü.
Geldiğimiz yerde vardı.
Ses verin bana.
Atarım sniper'ını.
Burada burada yakın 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 yakın.
Buradan bizim kendi silahlarımızı alabiliyoruz. Ha. Mark var mı?
Biri bir can.
Biri iyi vuruyor ha. Arkamızda var gibi.
Cluster ediniz, devam edin aşağı doğru.
Airstrike. Kaçın büyük airstrike.
Solum atıyor, solum. Bir
Bayağı zayıflattım birilerini.
Düşürdüm birini.
E ben de mi? Tamam.
Ali abi önün iki. Tahta arkası. Drone'dayım.
Pinkleyebiliyorsan oynarım.
Ali abi önün. Bir tane burada. Bir tane burada. Kayanın altında biri. Bir tanesi de şeyin arkası.
Bir daha.
Arkamdan mı yiyorum ben?
Tamam white burası white.
Biri bana sniper mı attı ya?
Bir tane sniper var abi, uzaktan atıyor da.
Vurdum bir tane.
Ben de vurdum da bunu vurmak lazım. Bize geliyor.
Ben de vurdum.
Atlamadım hala ya.
Patladı ya, patlamak üzere.
Beni tutabilecek var mı?
Biri atlamış, biri atlamış.
Tanktan mı?
Bak vurdum onu. Onu. Tank geri geliyor ama ben boku yemiş olabilirim.
Kaan sana doğru geliyorum Kaan.
Vurma bana, ananı sikerim.
Tankı takip ediyor adamı.
Al orospu çocuğu. Vay.
Evet.
<laughs>
Çatım var genç, gördüm.
Abi bir yerden vuruyorlar ya. Var mı ping?
Önünde.
Haritada bir gösteriyor. Bina çatısı var önümüzdeki binanın.
Çatıda var.
Onun arkasından geliyorlar. Sağlı sollu. Kapı da almışlar. Dikkat edin.
Yok burada.
Çatı kırık.
Down olmak üzere şu. Merdivendeki.
Down.
Merdiveni vurdunuz mu?
Down.
Aldım onu.
Çatıda bir can. Önümde var. O da down.
Çatıdakine baksana. Kim o 4 numara? Genco çatıma baksana bir. Atladı.
Bakıyorum atlıyor galiba.
Tamam.
Alan geliyor, koşalım.
Ne geldi lan? Tank mı oğlum o?
Kim vuruyor lan? Aynen tank tank dışarıda.
Yine mi ya?
Abi var nerede?
Arkamda yardım.
Solda girdiğimiz yerde.
Ben de attım. Düşürdü beni.
Bir numara kaldırabilir.
Patlattım tankı.
Nice.
Atladılar tanktan, geliyorlar bana doğru.
Yok, arkaya doğru kaçıyorlar. Sağlı kaçıyorlar. Sağlı flank atıyor. Genco direkt solundalar.
Benim buradalar o zaman. Gördüm bir numara. Dışarıda oynuyor şurada. Biraz vurdum ona.
Markını görmüyorum kanka. Bir daha atabiliyor musun?
Şeye doğru dışarı
Gördüm, gördüm, gördüm.
Nereden geliyorlar?
tentlerin oradaydı ya. Tentin oradaydı.
Burada burada benim burada.
Bir dağım var. Yardım lazım.
Nak biri.
Bak. Aldım anahtarını. Biri dışarıda aynı yerde. Aynı yerde dışarıda.
Aldım. Bir tane daha var, bir tane daha var yakın.
Tamam.
İyisin.
Vay.
İyiyiz baba, iyiyiz.
Peki kartları var. Tank alabiliriz.
Armor var mı?
Ben de armor arıyorum amına koyayım.
Var da benim.
Armor olan varsa alırım.
Bir tane attım ben buraya.
Bende var, atıyorum buraya.
Tank kartını da attım ben.
Tank kartımız var bir tane.
Zaten almayacağız.
Bir tane ver abi orada.
Anti tankım var da bir tane var. Tank kartına gerek yok ya. Sikerim tankını.
Drone çıkarıyorum buraya.
Hadi adam var markımda 4 numarada kamyonun arkasında.
Gördüm.
Gördüm.
Bakıyorum oraya. Abi orası 4 kişi. Basarız arkadan, bize bakmıyorlar. Yerde yatıyorlar.
Bence oraya verme.
Ha, bas basıyorlar.
Oraya verirsen kaybederiz orayı. Yapış ona.
Geri kaçtı tekrar smoke'la da. Kaçıyor herhalde o tekrar geri ya.
Amına koyayım seni.
<laughs> Benim de.
Nak.
Korktum lan pezevenk, öyle gelinir mi?
İyi.
Ayak sesi de son anda verdi. Ulan genç. Altta adam, altta adam, altta adam.
Burada
Bende, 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 bende.
ya.
Bravo Genco. Çektim. Karşı çatın.
Oo, yanımız yanımız yanımız.
Çatı.
Çatı down.
Bana sıkıyor yandan.
Çatı. Tam altta da var bir tane.
Diğeri de bir can.
Abi altına geldim bak.
Alttaki de bir candı.
Gördüm alttakini.
Çatıyı bitirdim.
Armorum yok. <laughs> Mermim yok.
Üst katta, ikinci katta. O bir daha var, bir daha var, bir daha var. Of, son anda kaç. İkinci katta dışarıda.
Bir down'um var.
Vurdum kanka önündekini.
Yerdeyim, drone çıkartıyorum.
Tamam takım.
Bak.
Burada. Aynen aynen. O da drone kaldırdı. Patlattı.
Roket attım evet. Düştü biri.
Evin arkası var. Bir tane daha nak.
Biri daha nak.
Bir tane de ben roket attım.
Ben de attım.
Arkada birinin en arkada var.
Oynayalım abi oraya.
En arkada var.
Oynayalım.
Arkadaki bir can, arkadaki bir can. Benim önümde.
En arkada. Sağda gibi. Ha, dışarıda kaçıyor burada.
Kaçıyor.
Önümde.
Nereye kaçıyorsun amına koydum.
Aa, benim arkamdan vurdular. Safe atmış yapalım. Duvar dibinde herhalde.
Önümde önümde önümde.
Kendi dibinde. Beni bitirdi altta ya. Solunda. Yamacın altında.
Benim önümdeydi abi. Safe'e giriyorum. Şu eve gireceğim.
Armorum var mı kan?
Var bir tane.
Lan.
Yakın yakın hadi.
Nasıl ölmüyor ya? Telin dışında iki kişi.
Kaç lan?
Yardım et lan.
Ay yakındı. Bir kişi kaldı o. Ben alamadım.
Bir düşürdüm.
Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Ali abi revlesen ben bakıyorum etrafa. Sonra koşarım.
Geldim Ali. Birini düşürdüm orada.
Tamam direkt şeye gitsene.
O zaman yani mezarlık varsa bir kişi kalmış.
Genç'e git direkt. Gence git direkt. Gence git.
Düşüyor. Arkam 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 geldi. Çok kalabalık abi.
Armorum varsa baskın.
Yok kanka.
Şey ya.
Geliyorsun. Ha, gelmiyor. Armor yok değil mi Ali?
Yok kanka. Bir tane var, ona basacağım kendime. Vurduklarıma bakacağım.
Onlar ölmedi hala hala. Solunda lan.
Oh. Görmedim kanka.
Geldi.
Bir miydi iki miydi?
Ya en az biri duydum.
Gördüm. 93 1.
Önde Ali abi gitti.
91 bir daha.
Dur lan, cluster atmışlar buraya.
Sağda loot var, istersen bak armor.
Ananı avradım.
Arkamda loot var da bakarsın. Burada burada.
Kuşluyor gibi sanki.
Helal.
Down biri.
Son takım bu arada o. Smoke'larınız var.
Amına.
Solunda derin Ali abi. Borun solunda.
Bir canım var. Tek mermi. Helal.
Yatın lan aşağı.
Hadi bakayım.
22 bırakmış abi.
41 kill nedir amına koyayım? Uçağın yarısı bir.
<laughs>
<clears throat> Güzel bir video daha çıktı. <laughs> Kanka genco bir şey fark ettim bu arada.
Hı.
Kullandığım silah var ya benim Sor 50 550 şey.
Evet.
Tek tek attığın zaman daha net atıyor. Tak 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 taradığın zaman bir sapıtıyor çünkü.
Uzaktaki hedefleri hep tek.